Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimizin konusu selam verme ve selamı terk etmeye dair gelen hadisler. Yine Munavi'den Efendimiz selam İnne ebhalen nasi men behile bis selam. Kesin insanların en cimrisi kimdir? En çok cimri olan insan kimdir? Evet, mulaki olduğu din kardeşlerine, yani bir din kardeşine karşılaştığı zaman selamı kesen, selamı vermeyen kişidir. Evet, eğer yani bir selamı kesen bir adamdan daha cimri kimse yoksa, ya Cenab-ı Hakk'ın bir eserini görüp de o eserle müessire gitmeyen, o eserle müessiri görmeyen, o eseri müessire vermeyen, o mahluku Halık'a nispet etmeyen, ne kadar cimri, ne kadar nankör, ne kadar saygısızlıkla muttasıf olan düşünün. Yine başka bir hadis-i şerifte yine Munavi'den Efendimiz selam terkus selami anid dariri hıyanetun. Evet. Adam amadır. Allah tarafından kördür. Bu kördür diye o köre selam vermemek hıyanettir. Neden? Çünkü o körlük sıfatı Cenab-ı Hakk'ın bir sıfatıdır. Yani Cenab-ı Hak o körlük vermiş ona. Sen kalkıp da körlüğünden dolayı eğer sen o kör olan, o ama olan din kardeşine selam vermezsen yine evet o hıyanetliğin ta kendisidir. Yine başka bir hadis-i şerifte Munavi'den Esselamu tatavvu'un ve raddu faridetun. Evet, mümin mümine selam vermesi sünnettir. Karşıdaki mümin de o selama cevap vermesi, yani ve aleykümselam demesi ise farzdır. Öyleyse selam vermek nedir? Sünnettir. Selam almak nedir? Farzdır. Ben burada başka bir manaya giderim. Yani gözle gördüğümüz bir sanat, bir nakış, bir eser, bir hüner, bir mahluk, bu bir nevi sünnettir.
Ama o eserden müessire, o mahluktan halıka, o nakıştan nakkaşa, o sanattan sani'a gitmemek en büyük hıyanetliktir. En büyük caniliktir, en büyük cehalettir. Yani kalbi manen kör olmuş ve hayvan derecesine inmiş, belki hayvandan bin derece daha aşağıdır. Niye? Neden? Çünkü her şey, her mahluk, yoktan var edilen her şey ya Allah'ın sanatını veya nakşını veya eserini veya mahluk olduğunu veya imzası olduğunu veya turrası veya mührüsü veya burhanı olduğunu birer delildirler. Öyleyse bir insan iman cihetiyle baktığı her şeye ya sanatla sani'a, ya nakışla nakkaşa, ya eserle müessire, ya mahlukla halika, mahluktan halika veya imzadan imza sahibine veya mühürden mühür sahibine gitmelidir. Demek ki Allah bu gözünü için bize vermiş, adeta kalbin bir dürbünüdür. Bu gözle kalbe dürbünlük yap, yani gördüğün her şeyi Allah'a ver ve o zaman senin bakışların da ibadet hükmüne geçer ve ibadet olur. Min mucibatil mağfireti bezzus selami ve husnul kelam. Benim de günahım çok. Her insanın mutlaka günahları vardır. Biz bu günahların affolmasını istiyor muyuz? İstiyoruz. Öyleyse biz rastladığımız ve mümin olduğumuz, olduğu bildiğimiz her bir insana mutlaka selam vermeliyiz. Küçük olsun, büyük olsun, kör olsun, ama olsun, olmasın. Herkese selam vermeliyiz. Her bir selam binlerce geçmiş günahlarımızı ne yapar? Deforaf eder, siler. Veya ve husnul kelam. Eğer biz yine geçmiş günahlarımızın silinmesini istiyorsak daima müminlerle, iman eden kardeşlerimizle en güzel sözle konuşacağız. O da nedir? Geçmiş günahlara kefarettir. Cenab-ı Hak bu güzel iki sıfat olan selam ve husnü kelam bana ve bütün ehl iman kardeşime nasip ve müyesser eylesin. Amin. Yine üstadımız diyor ki: İlem eyyuhel aziz, basar mesnuatı görüp de basiret sani'i görmezse çok garip bir çirkin düşer. Bu göz basardır. Herhangi bir şeyi görür. Bir mahluku görür, bir sanatı görür. Eğer basiret de eğer onu görmezse bundan daha çirkin, daha garip bir şey olamaz. Basar nedir? Basiret nedir? Basar maddi olarak evet bir şeyi görüp onu manaya çevirip o manaya gitmesi lazım. Demek maddi basar manevi basara, basirete inkılap etmesi lazım. Ne demek? Yani sen bir sanatı gördün, bu sanat neyle görüyorsun? Basarla, gözle. Sonra o sanat ise otomatikman seni saniye götürürse bu ne kadar güzeldir, ne kadar büyük bir ibadettir, ne kadar geçmiş günahlarımıza kefarettir ve ne kadar Allah'ın hoşuna gider ve bir de aynı zamanda o bakışımız, o tefekkürümüz tamamen ibadet hükmünü alır. Çünkü o halde sani'in manen kalben görünmemesi, o halde sani'in manen kalben görünmemesi ya basiretin fık, fıkdanındandır. Eğer yani o basar ne diyor? O halde sani'in manen kalben görmesi. Eğer kalben sen o sanat sahibi olan sani'i görmezsen ve onu tefekkür etmezsen o zaman demek ki sen kalp, senin kalp gözün iflas etmiş, senin kalbin artık ayna-i samet değildir. Allah'ın esmalarının aynası değildir. Belki şeyatin, şeytan, şeyatinin ne, ne, nedir? Merkezidir. Yani nefis ve şeytana hizmet ediyor. Zaten kalbin iki tane lümesi var. Lüme-i Rahmaniye, lüme-i şeytaniye. Eğer sen gözle bir şey görürsen, kalben de o manayla Rabbine kavuşursan, o zaman senin kalbindeki latife, latife-i Rahmaniye galiptir. Eğer sen gözle bir şey görürsen, kalben gördüğün şeyi manen onu, o seni Allah'a götürmüyorsa, demek ki senin kalbinde latife-i Rahmaniye ölmüş, sönmüştür. Latife-i şeytaniye galiptir. Yani sen şeytanla beraber olmuşsun ve şeytana arkadaş olmuşsun. Veya kalp gözünün kör olmasındandır. Cenab-ı Hak bizi muhafaza etsin. Veya kalp gözü kör olmuş, hakikati görmüyor, mana harfinden tamamen beridir.
Tamamen mana ismi yani maddeye tapmış ve madde onu mada, manadan kör etmiştir. Cenab-ı Hak bizi maddeden ziyade bizi maddeye, maddenin perdesine takmadan bizi manaya götürsün. Ne mutlu o insana ki maddeden manaya gider. Yazıklar olsun o insana ki maddeyi görür, maddede kalır ve maneden mahrum kalır. Yani Allah'a gitmiyor. Veya pek dar olduğundan meseleyi azametiyle kavramadığındandır. Veyahut da aklı kısa, kalbi tefessük etmiş, günahlarla iflas etmiş, perişan olmuş. O zaman Cenab-ı Hakk'ın o nakşını, o sanatını, o eserini tefekkür etmiyor, görmüyor, göremiyor, perişandır ve Cenab-ı Hak o tür insanlara yani şuur, ihsan, tekrar neşünnema vermeyi nasip etsin. Yoksa hasre dünya vel ahire. Veya bir hızlandır veya adam gözle görüyor. O gördüğü eser de mutlaka bir eseri vardır diyor. Fakat değmemeye ikrar ediyor. İşte bu dünya ve ahiretin reza, rezil, rezil, rezilisidir. Yani hem dünyanın rezale, dünyada rezil olmuştur, hem ahiretin kepazesi olmuştur. Cenab-ı Hak o türlü insanlardan bizi eylemesin. Her mümini koruşun ve korusun ve dünya ahiretin rezilisi ve kepazesi eylemesin. Ve illa veya ancak sani'in inkarı basarın şuhudunu inkardan daha ziyade münkerdir. Evet, şimdi ben gözümle bu kitabı görüyor muyum? Görüyorum. Bu yazıyı görüyor muyum? Görüyorum. Bu yazıyı okuyor muyum? Okuyorum. Bunu inkar edebilir miyim? Edemem. Yani bu bizzat yaşadığım ve gördüğüm bu yazının inkarı mı daha ehvendir? Yoksa Cenab-ı Hakk'ın sanatının, mahlukunun, nakşının, eserinin inkarı mı daha zor, daha ehvendir? Elbette bunu inkar etmek ondan daha ehvendir. Yani onu, onu inkar etmek yani münkir münkirdir. Neden? Çünkü senin gözünün görmesi cüz'idir. Ama senin kalp ruhunun, senin kalp aynasının gördüğü her bir şey, bu maddi gözüyle gördüğü her bir şey o kalbe bir dürbündür ya. Ha, eğer onu, o sanatı sani'a, o nakşi nakkaşa, o eseri müessere, o mahluku halıka vermese bundan daha münkir, daha inkarcı bir şey olamaz. Buna ne diyoruz? Küfrü inadi diyoruz. Evet.
Cehaletten gelen bir küfür, bir inkar, evet izalesi kolaydır. Ama inaden ve kasten ve şeytaniyeten ve şeytana esir olmaktan dolayı Cenab-ı Hakk'ın bu eserini müessire vermezse, Allah'a vermezse, bu nakşi nakkaşa vermezse bu inkar-ı inadidir, küfür-ü inadidir. Bunun ilacı yoktur. Ancak bunu cehennem temizler. Ya Rab, gözümüzle gördüğü her bir şey kalbimizle idrak edip gördüğümüz her bir eseri Cenab-ı Hakk'ın eseri olduğuna dair, Cenab-ı Hakk'ın imzası olduğuna dair, Cenab-ı Hakk'a bir delil olduğuna dair böyle bir şuur, böyle bir tefekkür, böyle bir izan, böyle bir görme ve gördürmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin ve her hal hareketimizi ibadet-u taata çevirsin ve rızana muvaffak eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.